Next Level'dan herkese merhaba. Bugün yepyeni bir Battlefield 1 rehberi ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Battlefield 1 oyundaki Battle Pack'lerden bahsetmek istiyorum. Bu Battle Pack'lerden çıkan itemlerle ilgili yanlış anlaşılmalar var. Bunları açıklığa kavuşturmak istiyorum. Öncelikle Battle Pack'leri oyun içinde nasıl açabilirsiniz? Bundan bahsetmek istiyorum. Oyunu açtıktan sonra <clears throat> ana sayfadan R1 düğmesiyle asker sekmesine gelip buradan Battle Pack'lerinize ulaşabiliyorsunuz. Girdiğiniz zaman zaten açılmamış sekmesi karşınıza geliyor. Burada açılmamış Battle Pack'ınız var ise buradan görebiliyorsunuz. Ben de şu anda olmadığı için ne yazık ki zaten ekranda açılmamış Battle Pack'in yok diyor. Oyun içinden ve bu menüden satın aldığınız Battle Pack'ler buraya geliyor arkadaşlar. R1'e basıp hemen bir sonraki sekmeye geçiyoruz. Burada arkadaşlar satılan, gerçek parayla satılan ve oyun içindeki hurdalar ile satılan Battle Pack'ler var. Bu 200 hurdaya veya 6 Türk lirasına satılan bir Battle Pack. Hemen altındaki gelişmiş Battle Pack 450 hurdaya, üstün Battle Pack'te 900 hurdaya açılıyor. Ben birazdan gelişmiş Battle Pack açacağım. Sizlere içinden neler çıkıyor ona da bakacağız. Gönül isterdi üstün Battle Pack açmak ama ne yazık ki hurdam yok arkadaşlar. <clears throat> Battle Pack'lerden arkadaşlar bu Fall Update'ten sonra artık XP bonusu da, XP takviyesi de geliyor arkadaşlar. Bu XP takviyesi de Battlefield 4 oyununda kişiye özeldi. Açtığınız zaman bir kişi XP veriyordu. Burada squad'ınıza, manganıza XP veriyor. Yani manganızda 5 kişi varsa herkes bundan yararlanabiliyor. Puzzle'lar arkadaşlar bu Battle Pack'lerden çıkıyor. En aşağıya çektiğimizde zaten olası bonuslarda görüyorsunuz. Bunlar gerçekten zor çıkıyor. Bana şu ana kadar 4 tane çıktı. Bir tanesini yanlışlıkla sattım. Gördüğünüz gibi ben de puzzle parçanı tamamlamayı bekliyorum. Bunları açtıktan sonra ekstra bir şey çıkıyor mu bilmiyorum ama muhtemelen çıkmıyor. Çıksaydı zaten forumlarda videolarını falan görürdük arkadaşlar. Envanter sekmesine geliyorum. En büyük kafa karışıklığı zaten burada yaşanıyor arkadaşlar Battle Pack'lerde. Envanter sekmesinde sizlere Battle Pack'lerden çıkan silah skinleri geliyor.
Şimdi şöyle bir sorun var. Bazı arkadaşlar burada çıkan işte 10. level'da açılan sınıfların 10. level'ında açılan silahların Battle Pack'leri o silahı açmadan çıkıyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlara çıkmış ve o silahı nereden kullanabileceğini soran arkadaşlar olmuş. Özellikle Battle Pack'lerden arkadaşlar hiçbir şekilde silah çıkmıyor. Silah skinleri çıkıyor. Siz o 10. level'da açılan silahı açmış olsanız da açmamış olsanız da bu silah skini size çıkıyor. Envanterinize ekliyorsunuz bunu. Onu daha sonra silahı açtıktan sonra silahın düzenlemesinden seçebiliyorsunuz. Bu silah skinlerinin nereden silahınıza taktığınızı da göstereceğim birazdan. Öncelikle hemen şu Battle Pack sekmesini bitirelim. Burada manga XP takviyenizi işte ve pompalı, tüfek, LMG silahlarınızın skinlerini görebiliyorsunuz. Manga XP takviyelerini hurdaya çevirebiliyorsunuz. Toplamda 270 hurda veriyor. Onun dışında buradaki diğer silah skinlerini de hurdaya çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Beyaz olanlar 30, mavi olanlar 90, Legendary sarı veya turuncu olanlar da arkadaşlar 270 hurda veriyor. Bu hurdalarla ile de buradan Battle Pack alabiliyorsunuz. Evet. Battle Pack'imi aldım. Açılmamış sekmesine geldi. Açılmamış sekmesinden arkadaşlar burada gördüğünüz gibi zaten içinden olası bonuslar sağ tarafta çıkıyor. Nelerin çıkacağını gösteriyor. Bu olası bonuslar revizyon 6 diye aldığım benim Battle Pack birkaç gün içinde değişiyor arkadaşlar. Bu vallahi bir haftada mı 3 günde bir mi ne bu Battle Pack'lerden çıkan silah skinleri değişiyor arkadaşlar. Farklı farklı silahlar çıkıyor, sürekli sabit değil bunlar. Şu anda gördüğünüz gibi bunları çıkma şansı var. Bunun dışında hiçbir şekilde bir silah çıkmıyor. Evet, açalım bakalım ne çıkacak. Çok merak ettim ben de. Evet. Rus Sniper'ın gönüllü süvari skin'i çıktı. Güzel bir şeye benziyor. Merak ettim ben de. Bir ara bakarız. Envantere ekle diyoruz. Ya da hurdayı da çıkartabiliyoruz. Şimdi bu silah skinlerini nereden takıyorsunuz arkadaşlar? Şurada askeri özelleştir menüsünden girip silah skinlerini silahlarınıza takabilirsiniz. Onun dışında oyun içindeyken de silah düzenleme ekranından silah skinlerinizi takabilirsiniz arkadaşlar.
Burada oyun menüsünden ana menüden girip yaparsanız birazcık bekletiyor ama hemen şu Rus Sniper'ının şeyine bakalım. Evet. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bana çıkan silah skin'i bu. Güzelmiş, çok güzel, klas bir şeymiş. Silaha girip üçgene basıp burada görüntü diye zaten duruyor. Silah skinlerinizi seçebiliyorsunuz. Evet, Battle Pack'lerle arkadaşlar olabildiğince bilgilerimi paylaşmaya çalıştım. Battle Pack'lerden tekrardan uyarıyorum. Kesinlikle silah çıkmıyor. Sadece arkadaşlar silah skin'i, puzzle'lar çıkıyor. Bu iki tane yakın dövüş silahı var arkadaşlar. İşte birisi bıçak, birisi de işte sopa gibi bir şey, dikenli sopa. Bunların parçaları çıkıyor ve XP takviyesi çıkıyor. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki Battlefield 1 videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.